Gün gelir, bir hüzün çöker, bir hayal eşlik eder. Ya yaptıklarımızın yada yapamadıklarımızın pişmanlığında kavruluruz. Hayat öyle garip, öyle değişik ki nefreti, özlemi aynı yürekte sahiplenir, taşırız. Bazen sever, bazen özleriz. Bazen de bir ah çekip geriye, geçmişe gideriz. Ama bir gerçeği hep es geçeriz. İşte o gelince ne özlem, ne hasret, ne acı, ne kin kalır. Azrail kapıya dayanır, can derdine düşeriz. Ömür biter, ruh bedenden çıkar. Sadece iyi amellere emanet oluruz. Allah'a emanet olun gönül dostları. Selamünaleyküm.